Ben Başpehlivan Recep Kara. 27 Eylül Cumartesi günü Tokat Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kemal Yazıcıoğlu himayelerinde gerçekleşecek Büyük Yağlı Pehlivan Güreşlerinde ben de olacağım. Tüm güreş sever seyircilerimizi Tokat'a Er Meydanı'na bekliyoruz.
Ben Başpehlivan Feyzullah Aktürk. 27 Eylül Cumartesi günü Tokat Belediye Başkanımız Mehmet Kemal Yazıcıoğlu himayelerinde yapılacak olan Tokat güreşlerinde ben de varım. Tüm güreş severlerimizi Tokat Er Meydanı'na bekliyoruz.
Ben Başpehlivan Erkan Taş. 27 Eylül Cumartesi günü Tokat Belediye Başkanımız Mehmet Kemal Yazıcıoğlu himayelerinde yapılacak olan Tokat Yağlı Pehlivan Güreşlerinde ben de varım. Tüm güreş sever halkımızı Er Meydanı'na bekleriz.
Merhaba, ben Başpehlivan Nedim Gürel. 27 Eylül Cumartesi günü Tokat Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kemal Yazıcıoğlu himayelerinde düzenlenecek olan Tokat Belediyesi Yağlı Pehlivan Güreşlerinde ben de varım. Tüm güreş severleri bu güzel organizasyona şahitlik etmek üzere Tokat Er Meydanı'nda bekliyorum.
Merhaba, ben Başpehlivan İsmail Balaban. 27 Eylül Cumartesi günü Tokat Belediye Başkanımız Mehmet Kemal Yazıcıoğlu himayelerinde yapılacak olan Tokat Yağlı Pehlivan Güreşlerinde ben de varım. Tüm güreş severleri bu güzel organizasyona bekliyoruz.
Ben Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Orhan Okulu. 27 Eylül Cumartesi günü Tokat Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kemal Yazıcıoğlu himayelerinde düzenlenecek olan Tokat Er Meydanı'nda ben de varım. Tüm güreş severleri bekliyorum.
Merhaba, ben Başpehlivan Rıza Yıldırım. 27 Eylül Cumartesi 2025 tarihinde Tokat Er Meydanı'nda Tokat Belediye Başkanımız Mehmet Kemal Yazıcıoğlu himayelerinde yapılacak olan Tokat Belediyesi'nin güreşlerinde inşallah biz de varız. Tüm güreşsever halkımızı bekleriz.
Ben Başpehlivan Mustafa Taş. 27 Eylül 2025 Cumartesi günü Tokat Belediye Başkanımız Mehmet Kemal Yazıcıoğlu himayelerinde yapılacak olan Tokat Yağlı Pehlivan Güreşlerinde ben de varım. Tüm sevenlerimi Tokat Er Meydanı'nda bekliyorum.
Ben Kırkpınar Başpehlivanı Mehmet Yeşil Yeşil. 27 Eylül Cumartesi günü Tokat Belediye Başkanımız Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'nun himayelerinde düzenlenecek olan Tokat Belediyesi Yağlı Pehlivan Güreşlerinde ben de varım. Tüm güreş severlerimizi Tokat Er Meydanı'na bekliyorum.